Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Growtopia çekiyoruz ve yanımda özel bir konuğum var. Bahadır kardeşim, kankam ya kuzenim e, <laughs> A S D e, ka, e, kuzenim.
Ne kardeş lan gerizekalı.
İşte onunla beraber şey yapacağız. Çok garip garip eğlenceli şeyler yapacağız. Parkur yapak mı? Parkur.
Parkur. Ha, tamam.
Tamam. Şimdi bir dakika.
Şu an ben çıkıyorum hatta.
Biz parkur dünyasında
Başlat videoyu.
devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, e, işte gel Bahadır lan. Boş gel. E, işte parkur arkadaşımın dünyası, R D J R'nin dünyası.
Ha? Dur bir.
E, biliyorsunuz. Gel Bahadır yapalım. Gel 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 Bahadır. Bak böyle başlayalım.
Videoyu mu başlattın lan?
Başla. Hadi gel.
Hı?
Başlattım videoyu hadi.
Kanka neredesin?
Ben ilk yeri geçtim. Bahadır daha oyunda yeni.
Aa, o otları deyince ölüyor muyum?
Bak bunları deyince ölüyorsun.
Ben bilmediğim için.
Bahadır bak iki kere zıplayarak direkt buraya gel.
Dur. Dur deneyeceğim. Woohoo!
Bahadır ben sende yapayım. Tamam biraz zor.
Harbiden bayağı zor yani. Bayağı iyi.
Bahadır bak basit bir yer. Bak şimdi böyle böyle geçerken böyle.
Aa, oradan mı geçiliyor bu? Aa! Oradan zıplıyor mu? Ha? Olmadı ki. Ya olmuyor. Ya. Puh. Nasıl geçiliyor bu iş yaptığımın yeri? Aa, tamam. Nasıl yapılıyor? Adamım. Oğlum konuşsana lan.
Tamam devam. Ee, geçtim ben Bahadır için. Gel Bahadır. Bahadır bak şunların üstünden zıpla. Bahadır şunların üstünden zıpla.
Ha tamam.
Mal gibi zıplama. Mal gibi koşma ya. Tamam. Ben senin için geçeyim biraz.
Tamam tamam ver ver.
Şöyle okey. Lan gitti benim tabletteki şey ya.
Çöz.
Tamam ben tekrar en baştan başlayıp girdim hadi. Çok basit. Oğlum sen başla hadi. Sen devam et.
Tamam. Aa!
Sen Growtopia parkurlarının yüz karasısın.
Bayağı iyi ya.
Burası basit.
Çarpılıyorum ya.
Oğlum oradaki dikenler öldürüyor.
Biliyorum.
Burası basitti.
Nasıl geçiyorsun oğlum? Adam götünden bir şeyler çıkarta çıkarta geçiyor. Ha, taktiği buldum. Ya, tamam buldum baba. Buldum baba taktiği. Nah bulmuş. Ya!
Lan geçmiştim. Fuck you. Fuck you.
Küfür etme. <laughs> Puh. Ya!
Biri bana mesajı attı herhalde. Ha neyse. Arkadaşlar şu an Stuff almak için biriktiriyorum. Geçtim be. Baba böyle tahtı. Bahadır'la yarış yapıyoruz. Değil mi Baş? Burası tek zıplayışta geçilecek yer.
Growtopia'nın kafasına vurabilir miyim? Bu oyunu yapanın beynine kafa atmak istiyorum. Allah rızası için bir tane kafa. Sadece bir tanecik.
Bahadır oyuna yeni başladı. Bak çok basit bir yer.
Oh, oh.
T'de geçtim Bahadır'da.
Oğlum ben oyunu bilmiyorum lan.
Hadi.
Geçti.
Oradan da zıplayamazsan. Bak şöyle yap.
Hmm.
Bak.
Basılı tutup geçiyorum değil mi?
Aynen.
Aha sıçtım lan.
Oğlum bak burası çok zor, cidden zor.
Dur. Ben buldum. Buldum taktiği. Buldum adamım.
Baba taktiği işte bu.
Nah. Ah.
Geçtim mi lan?
Hayır. Aa dur aklıma bir şey geldi ya. Aa. Ya baba versene oğlum.
Oğlum eziksin.
Aklıma bir şey.
Kabul et. Videoyu nasıl olsa ben çekiyorum. Benim kazanmam lazım.
Oğlum yiyorsa Minecraft.
Bu parkuru ben defalarca bitirdim arkadaşlar.
Aha dur. Dur demin yapmıştım. Nasıl yaptım demin? Ya. Ya ya.
Fuck you. Cidden çok zor.
Aa yaptım tamam buldum taktiği babacığım.
Evet bu.
Tamam. Bu senin gibi dikenin kafasına vursunlar değil mi?
Ya kılım diye ölüyorum. Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar çok basit. Lan ikide bir messenger geliyor gibi oluyor bana. Hah. Arkadaşlar. Bu kadar basit bir parkuru Bahadır yapamaz. Yanımda. Şu an yanında pırt yapıyor değil mi Bahadır? Bahadır. Bahadır.
Oğlum sen basmışsın gidiyorsun lan.
Bahadır ben bitirdim sayılır parkuru.
Ben iflas ediyorum baba ya. Bu ne ya? Puh. Her şeyi tekte geçeceğim lan. Ana sıçtır. Sıçtır. Boşu boşuna gitmişim.
Pa.
Oha. Tekte geçiyordum lan.
Baba çok zor. Baba amcamı getir, çok zor.
Nya nya nya. İnşallah. İnşallah bir şey olur. İnşallah admin seni spamlar. Amin. İnşallah admin seni spamlar.
Admin benim arkadaşım.
Kulaklar kızlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kaymayın da kendinize.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz filan falan falan filan. Az önce dedim biliyorum ama. Aa, geç.
O da baskını yaşadık değil mi?
Geç.
Ondan.
Evet.
O yüzden video durdu.
Çok zor. Oho!
Mesela
Bitirdim oyunu. Yey be.
mesela bana ne oldu biliyor musun Ömür bir keresinde? Ben Happy Wheels çekiyordum. O da baskını <laughs> yaşadım.
Basit dedim. Bahadır. Dünyadan çık, bu Young Shop'a gel tekrar.
Bu yan, bu yaka, bu yaka, six one nine, bu yaka, bu yaka nereden çıkıyor? Huhu. Ha tamam. Tamam buldum. Adamım tamam. Bu yaka, bu yaka, six one nine, bu yaka, bu yaka, six one nine.
Bahadır perdem sırılsıklam mı oldu? Baymayın burada.
Bir şey demiyorum.
Söyleyecek bir şeyimiz yok. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Bahadır'la yeni video gelmesi istiyorsanız like ve yorum atın.
Atmayı.
Ve kanalımıza abone olun.
Bir de söyleyebilirdin.
Sus lan.
Hayır ya şimdi.
Ben bunu küçüklerim her neyse.
Kick mi?
Kik.
Beni niye kickliyormuşsun?
Seni geberteceğim işte. Her neyse.
Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Baby Shows. Fuck you.
Siz de burada aşağıya pek inemiyorsunuz değil mi?
Evet. Her neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bye bye.